Özgür Erdursun emekli maaşı bekleyenleri yıkan acı gerçeği yineledi. Gündem bu. Enflasyon ve hayat pahalılığı emekliyi derinden vururken emekli maaşı milyonların gözü kulağı sürekli gelecek maaş zammında. S G K uzmanı Özgür Erdursun da Türkiye'deki acı gerçeği yineledi. Türkiye'de ekonomi gündemi her geçen gün işin içinden çıkılmaz bir hal alıyor. Yüksek enflasyon ve hayat pahalılığı mutfaklarını yangın yerine çevirirken S G K uzmanı Özgür Erdursun da buna dikkat çekti. Özgür Erdursun sosyal medya platformu X hesabından yaptığı paylaşımda, Türkiye'nin bir numaralı gündemi enflasyon ve enflasyona bağlı hayat pahalılığı. Enflasyon karşısında alım gücünü kaybeden ücretler, emekli aylıkları, asgari ücret. Yüksek kiralara bağlı barınma sorunudur ifadelerini kullandı. En düşük emekli aylığı yedi bin beş yüz lira seviyelerinde dururken hükümetin bu problemler karşısında üç maymunu oynamaya devam ediyor. Emekli maaşına zam bekleyen emeklilerin durumu ise her geçen gün kötüye gidiyor. Emekli maaşları için iki yeni formül. İşte tüm merak edilenlerin cevabı. Erdoğan'ın emekliler için yeni çözümler vaat ettiği açıklamasının ardından Ocak ayında ne kadar zam yapılacağı herkesin ilgisini çekiyor. on altı milyon emeklinin yeni yıldaki artışı beklediği emekli aylıklarıyla ilgili iki yeni hesaplama yöntemi ortaya çıktı. İşte detaylar. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın emeklilerin durumunu iyileştirecek yeni çözümler uygulamaya koyacaklarını söylemesinin ardından Ocak ayında gerçekleşecek emekli maaş artışı merak konusu oldu. on altı milyon emekli yeni yılda alacakları zamla rahat bir nefes almayı umarken, emekli aylıklarıyla ilgili yeni ayrıntılar da ortaya atıldı. Sabah gazetesinin Hazal Ateş imzalı haberine göre, emekli aylığının hesaplanmasında kök, taban maaş, refah payı gibi farklı unsurların olduğu iki formül öne çıkıyor. Yeni yıl zammında, hem kök aylıkları yükseltecek hem de yedi bin beş yüz lira olan en düşük emekli aylığı miktarını artıracak bir formül bulunuyor. Birinci formülde Temmuz ayındaki gibi refah payı ile birlikte orantılı bir artışla emeklilere enflasyonun üzerinde ilave zam verilecek. İkinci formülde ise kök aylıklara sabit bir miktar eklenerek seyyanen zam yapılacak. En düşük emekli aylığı yedi bin beş yüz liraya yükseltilmesine rağmen altı milyona yakın emeklinin kök aylığı bu rakamın altında kaldı. En düşük aylıktan başlamak üzere kök aylıkta basamaklı bir artış yapılması da seçenekler arasında yer alıyor. Emeklilere verilecek refah payı ile yapılacak iyileştirme bütçe çalışmalarının sonunda belirlenecek. Bir emekli kök aylığı nasıl hesaplanıyor, daha yüksek olması için ne yapılması gerekiyor? Prim gününü tamamladıktan sonra çalışmaya devam edenlerin kök aylığı azalır mı? Emekli kök aylığı, aylık miktar, ek ödeme miktar ile hazine katkısı ve kesintiler çarpılarak elde ediliyor. İşçi, esnaf ve diğer çalışanların kök aylıklarının daha yüksek olması için prime esas kazancın yüksek olması çok önemli. Eksik primi borçlanarak tamamlamak da fayda sağlıyor. Prim gününü tamamladıktan sonra çalışmaya devam eden herkesin emekli aylığı azalmıyor. S G K'ya bildirilen prime esas kazançlar yüksek, prim gününü tamamladıktan sonraki dönemde bildirilenler düşükse emekli aylığı azalır.
Primi iki bin ikiden bu yana asgari ücretten ödüyorsa prim gününü tamamladıktan sonra aynı tutarda prim ödemesi aylığı çok fazla azaltmıyor. Merkez Bankası tahminine göre enflasyonun üst sınır olan yüzde altmış sekiz olması halinde emekliye zamma ek olarak kaç puanlık refah payı verilecek? Enflasyonun yüzde altmış sekiz olması halinde S S K, Bağ-Kur emekli aylıklarına refah payı dışında yüzde kırk nokta yirmi sekiz, memur ve emeklilerine de yüzde elli iki nokta on dokuz zam yapılacak. Ocak iki bin yirmi üçte, toplu sözleşme gereği memur için yüzde on altı nokta kırk sekiz olması gereken zammı on üç nokta elli iki, işçi, esnaf, çiftçi emeklisinin yüzde on beş nokta kırk olan enflasyon zammına da on dört nokta altmış puan refah payı eklendi. Temmuz ayında da, S S K, Bağ-Kurlulara yüzde on dokuz nokta yetmiş yedi, emekli sandığında yüzde on yedi nokta elli beş açıklanan zam oranı yüzde refah payı ile yirmi beşe yuvarlandı. S S K ve Bağ-Kur emeklilerine beş nokta yirmi üç puan, memur emeklilerine de yedi nokta kırk beş puan refah zammı verildi. yüzde yirmi beşlik zam emeklilerin kök aylıklarına uygulandı. Ocak ayında refah payı ile birlikte emeklilere yapılacak zammın yüzde elli ikiyi aşması bekleniyor. yedi bin beş yüz lira olan en düşük emekli aylığı ne kadar olacak? Bu yıl yüzde yüz on dördün üzerinde artışla üç bin beş yüz liradan yedi bin beş yüz liraya yükselen en düşük emekli aylığının on bin lirayı geçmesi öngörülüyor. Bugün itibariyle yaklaşık altı milyon emekli yedi bin beş yüz lira alırken çoğunluğunun kök aylığı bu rakamın altında bulunuyor. En düşük emekli aylığında artış için meclis düzenlemesi yapılması gerekiyor. Kök ücretlerde mi yoksa basamaklı bir artış mı yapılacağı önümüzdeki günlerde netlik kazanacak. Emekli zammı Temmuz'daki gibi kök aylık üzerinden mi yapılacak? Emekli aylıkları prime esas kazanç, çalışma süresine göre belirleniyor. Bu nedenle yapılan artışlar yedi bin beş yüz lira üzerinden değil de kök aylık üzerinden yapılıyor. Emekliye zam çalışmasında, prim aylık dengesizliğinin ortadan kaldırılması, yedi bin beş yüz lira olan en düşük emekli aylığın yükseltilmesi, seyyanen zam verilmesi gibi formüller gündemde. Emekli aylıklarının yükseltilmesine yönelik düzenlemede kök ücretlerde basamaklı bir artış yapılması planlanıyor. Özel sektörde S S K'lı olarak asgari ücretle çalışıyorum. İsteğe bağlı sigortada yaptırarak prime esas kazancımı artırarak kök aylığımı artırabilir miyim? İsteğe bağlı sigortada S S K'lı olarak çalışmakla beraber ay içinde otuz günden az çalışmak ya da tam gün çalışmama koşulu bulunuyor. Dolayısıyla dört A S S K kapsamında çalışanların ayrıca isteğe bağlı sigorta yaptırarak primini, emekli aylığını artırma imkanı bulunmuyor. Emekli olursam alacağım kök aylığı nasıl hesaplayabilirim? E-Devlet üzerinden T C numaranız ve şifrenizle giriş yaparak arama kısmına, emekli hizmet dökümü veya emekli aylığı sorgulama yazarak sonuç tıklanır.
İlgili bölümde emekli maaşı ve emekli kök aylığı gibi bilgilere erişim sağlayacağınız bir ekran görüntülenir. S S K sigortalısı bir emekli bu adımları izleyerek E-Devlet üzerinden emekli aylığını öğrenebilir. Emekli aylığı hesabında toplam emekli maaşı eşittir emekli kök maaş artı beş bin beş yüz on ek on dokuz hazine desteği kesintiler formülü kullanılır. Mevcut uygulamada zam taban maaşa mı yapılıyor? Emeklilerin çalışma hayatlarındaki prime esas kazançlarına göre hesaplanan kök aylık zam içinde referans oluşturuyor. Taban aylığa tamamlanmak için hazine tarafından verilen destek sosyal ödeme olduğu için zamlar kök maaş üzerinden yapılıyor. Kazancına göre beş bin lira aylığı olan emekliye iki bin beş yüz lira sosyal destek verilerek yedi bin beş yüz lira taban aylık ödeniyor. Ancak yapılırken asıl aylığa yapılıyor. Örneğin yüzde elli artış olursa bu emeklinin aylığı beş bin liradan yedi bin beş yüz liraya çıkarıyor. Refah payı, seyyanen zam nedir? Refah payı, çalışanların enflasyondan korunmasını sağlamak amacıyla devreye alınan, olası kur, fiyat gibi dalgalanmalara karşı koruyup, mağdur olmamaları için hayata geçirilen bir uygulamadır. Refah payı, işçi, memur ve emeklilerin aldığı maaşlardan enflasyon oranı çıkarıldıktan sonra hesaplanarak ödenen miktardır. Seyyanen zam ise eşit biçimde yapılan artış anlamına geliyor.